Merhaba arkadaşlar, sizleri Yargı videosundan selamlıyoruz. Yepyeni Yargı dizisi videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Yargı dizisinin otuz birinci bölümünden kamera arkası ve yeni bölümü özel yepyeni kareleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de Yargı dizisinin yeni bölüm karelerini izleyeceksiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.